Dün Kaz Dağları'nın temsilcisi olan köyler buradaydı. Ben de kendilerini Danıştay'ın önünde karşıladım. Karşılaştığımız tablo şu: bu köylüler daha önce Kirazlı Köyü'nün uzun yıllar bir şekilde yaptığı tahribatlar sonrası ortaya çıkan durumu gördüler. Ama Kirazlı'daki mevcut maden işletmesi durduruldu ve yasaklandı. Şimdi benzer bir şekilde biliyorsunuz Cengiz Holding'in inisiyatifinde bir süreç gelişiyor orada. Bu sürecin adı aslına bakarsan hukuksuzluk süreci olarak da ifade etmek mümkün. Kaz Dağları'nın üç tane köyünü, dört tane köyünü hatta ortadan kaldıran bir uygulama gerçekleştiriliyor. on beş günde korkunç bir orman kıyımı var. Bu orman kıyımı karşısında insanlar direniyorlar, haklarını savunmaya çalışıyorlar. Geçen hafta cumartesi gün dokuz Kasım'da orada ciddi bir mücadelenin temsilcisi olarak insanlar oraya yürüdüler ve tespit ettiler durumu. Yapılan tespitlerde şu anda mahkeme görüldüğü halde, Danıştay bununla ilgili herhangi bir karar vermediği halde hukuksuz bir şekilde orada orman kıyımları gerçekleştiriliyor. Biz biliyoruz ki bu orman kıyımları yapıldıktan sonra geri dönüşü olmayan ve gerçekten kamusal olarak çok ciddi zararlar veriliyor. Şimdi köylüler dün açık açık bunu ifade ettiler. Dediler ki biz Kiraz'da yaşanı biliyoruz, diğer e, İliç'te yaşananı biliyoruz. Bizim köyümüzün de bu hale gelmesini istemiyoruz. Biz market bilmeyiz, A V M bilmeyiz. Biz kendi kendimize yeten bir toprağımıza, suyumuza sahiptik. Ancak suyumuzu da toprağımızla çökertmeye çalışıyorlar. Mevcut suyu sisteminin daha güçlü bir şekilde olmasını sağlayarak biz aslında topraklarımızın daha verimli hale gelmesini arzu ederken maalesef bizim topraklarımızı ve suyumuzu da kirletmek istiyorlar. Biz bu köyde kansere karşı en yüksek oksijenin olduğu bir yerde yaşıyoruz ve kansere karşı burada insanlar gelip sağlıklı yaşamanın koşullarını yaratmaya çalışıyorlar. Ancak bunlar tam tersine bizim en yüksek oksijen olan ormanlarımızı, ağaçlarımızı kesiyorlar ve ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Bizim için altın, bizim için bakır toprağımızdır, hayvanlarımızdır, suyumuzdur. Çünkü buradaki mevcut kirliliğe bağlı olarak eğer buraları böyle olursa biz bir daha burada yaşayabilme koşullarının olmadığını biliyoruz. Yaşadığımız pratikler bizim bunu gösteriyor dediler ve ısrarla da Danıştay'ın bu konuda yasaklama kararını bekliyoruz dediler. Ve köylüler dün meclisteki bütün e, parlamentodaki grupları da ziyaret ettiler. Ve o çerçevede oradaki tabloyu da sizlerle paylaşmak isterim. Aslında kendileri çok net olarak canlı bir şekilde buraya geldiler. Ama bizi izleyen kamuoyundaki insanlarımızın da görmesinde fayda var. Şu andaki mevcut durum açısından bakıldığında Kaz Dağları'nın durumu şöyle arkadaşlar. Evet, Kaz Dağları şu anda daha önceki yapılmış olan durum bu. Şu andaki kesilen ağaçlar da böyle gösterilebilir. Daha canlı bir şekilde kendilerini gösterdiler ve gerçekten Kaz Dağları'nın böyle olmasını, şu hale gelmesini istemiyoruz. Bu ormanların bu hale kesilmesini istemiyoruz. Biz eğer bu ülkede gerçekten karbon salınımı düşürmesini istiyorsak daha fazla ormanın oluşmasını sağlamamız lazım. Ama maalesef hem bu gerçekte gördüğümüz hem de başka bir gerçekte gördüğümüz bu yıl itibariyle Şu anda Cumhurbaşkanı'nın kararıyla korkunç bir şekilde ormansızlaştırmayla karşı karşıyayız. Buradan bir kez daha gördüğümüz durum şudur. Biz sadece bir meclisin seçilmesi, belediye başkanının seçilmesi sırasında ortaya çıkan bir kayyum zihniyetiyle değil, aynı zamanda bu rejim Türkiye'nin her tarafında hukuksuz bir şekilde halkın her türlü kamusal haklarını ortadan kaldıran bir kayyum zihniyetiyle yönetildiğini ifade etmek isterim.